Arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Üçüncü dönem sınavında mezun oldunuz ve öğrenci sayfanıza giriş yapamıyorsunuz. Bunun nedeni nedir? Bu soru sizlerden çok geldiği için arkadaşlar kısa bir video hazırlama gereği duyduk. Videomuzda kısaca bundan bahsedeceğiz. Üçüncü dönem sınav sonuçları açıklandıktan sonra arkadaşlar liseden mezun olduysanız öğrenci sayfanıza giriş yapamıyorsunuz. Aynen burada gördüğünüz gibi diploma nosu almış genel lise öğrencileri durumunda olan öğrencilerin sisteme giriş yetkisi yoktur yazısıyla karşılaşıyorsunuz ve sisteme giriş yapamıyorsunuz. Bu yazıyla karşılaşıyorsanız arkadaşlar liseden mezun olduğunuz anlamına gelir. Yani ben mezun oldum mu olmadım mı sisteme giriş yapamıyorum diye endişeniz olmasın arkadaşlar. Liseden mezunsunuz. Zaten burada gördüğünüz gibi diploma nosu almış öğrenci diyor. Yani önümüzdeki süreçte diplomanızın basılacağı anlamına geliyor. Öğrenci sisteminize giriş yapmaya çalıştığınızda bu yazıyla, bu bilgiyle karşılaşıyorsanız arkadaşlar liseden mezunsunuz demektir. Hayırlı olsun mezuniyetiniz. Diplomalarda önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi bir ay kadar sürüyor basım işlemleri ve bir ay sonra, mezun olduktan bir ay sonra diplomalarınızı almaya başlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar diplomanızın basılıp basılmadığını mezuniyetinizin üzerinden bir ay geçtikten sonra dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki numarasını arayarak öğrenebilirsiniz. Veya halk eğitimlerle görüşerek öğrenebilirsiniz. Diplomanız basıldı mı basılmadı mı, ne zaman basılır gibi bilgileri dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki arayıp veya halk eğitimle görüşüp bu konuda bilgi alabilirsiniz. Yani açık öğretim lisesi okuyorsanız ve liseden mezun olduysanız öğrenci sayfanıza giriş yapmaya çalıştığınızda bu yazıyla karşılaşıyorsanız diplomanız basılıyor demektir ve de liseden mezun olduğunuz anlamına gelir. Mezun olan arkadaşları tebrik ederiz. Üçüncü dönem sınavında mezun olan arkadaşları tebrik ederiz. Instagram'dan sizlerin mesajları, mezuniyetle ilgili mesajlarınız bize geliyor. Buradan sevincinizi bizimle paylaştığınız için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize geri dönüş yapamıyoruz Instagram'dan. Öğrenci sayfanıza giriş yapamadığınız konusunda sizlerden çok soru geldiği için bu kısa videomuzda bu konudan da bahsetmiş olduk.